Merhaba değerli öğrencilerim. Bu haftaki konumuz 30 Mart 3 Nisan arasında kültür ve medeniyet merkezleri, kültürü oluşturan unsurlar üzerinde duracağız. Bu dönem içerisinde arkadaşlar mümkün mertebe 11. sınıf müfredatına ağırlık vereceğim. Kültürel etkileşime örnekler ve Türk kültür eserlerini araştırmanızı istiyorum. Dünya üzerinde Türk kültürünün doğduğu alanları, kültür ocağı kavramını araştırmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızdan da örneklendirmeler yer alıyor. Milli Eğitim Bakanlığı kitabınızda sayfa 190'da bir etkinliğiniz bulunuyor. Bu etkinliğinizi de size göstereyim arkadaşlar. Kitabın PDF'ini internet üzerinden edinebilirsiniz. Buradan da konumuzu işleyeceğiz. Sonra sırasıyla Çin uygarlığı, Hint uygarlığı, Mezopotamya uygarlığı, Mezopotamya üzerinde yer alan Babililer, Asurlar, Sümerler gibi uygarlıkları işleyeceğiz. Anadolu uygarlıklarından Hititler, Frigler, Urartular, Lidyalılar, İyonyalılar. Akdeniz uygarlıkları, Yunan uygarlığı, Roma uygarlığı ve Yeni Dünya karalarındaki Aztek, İnkalar ve Mayalar üzerinde duracağız arkadaşlar. Ve yeryüzündeki kültür bölgeleri üzerinde duracağız. Tabii ki şu anda halen varlığını devam ettiği işte Batı Avrupa kültürü diyeceğiz, işte Japon kültürü diyeceğiz, Uzak Doğu kültürü diyeceğiz. Muson Asya'sında işte Pakistan üzerinde Müslümanlığın etkisiyle oluşmuş bir kültür bölgesinden bahsedeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar Latin Amerika kültüründen bahsedeceğiz. Slav Rus kültüründen bahsedeceğiz. Afrika kültür bölgesi ve İslam kültürü üzerinde duracağız. İslam kültürü ürünlerini özellikle Türklerin İslamiyet'e girdikten sonra Anadolu'da ve Orta Asya'da ortaya çıkardıkları eserleri sizinle beraber inceleyeceğiz. Kültürel miras üzerinde duracağız. Bu nedenle arkadaşlar Türkiye'de koruma altına alınmış kültür miraslarını, maddi ve manevi miras alanlarını beraber inceleyeceğiz. Bunun dışında yavaş şehirler kavramı üzerinde duracağız. Değişime en az ayak uyduran şehirler üzerinde duracağız arkadaşlar. Ve son bölümümüzde de devlet kitabında sayfa 206 ve 207'den itibaren başlayan Türk kültürünün özellikleri kısmı üzerinde duracağız. Bizim dünya medeniyetine katkımız neler? Biz hangi medeniyetlerin etkisiyle değişimler ve gelişmeler yaşamışız? Bunlarla ilgili canlı derslerimizde sizinle birlikte beraber yürüteceğim. Yine sizin bu konuya daha aktif bir şekilde katılmanız için geçtiğimiz haftalarda bahsetmiş olduğum ödevlendirmeyi yapacağım. Sizlerden slide ödevleri istiyorum.
Sonrasındaki konumuz ise arkadaşlar uluslararası ticaret ve gelişmişlik seviyelerine göre bölgeleri, üretim bölgelerini, pazar bölgelerini hatırlarsanız dönemin başında üretim, pazar, tüketim konusunu işlemiştik. Bununla birlikte arkadaşlar uluslararası ticarette ham madde bölgeleri üzerinde duracağız. İşte Amazon Havzası, Kongo Havzası, Sibirya, Kanada'nın kuzeyi, Yeni Zelanda neden orman üretim bölgesidir? Ya da birinci zaman arazi bölgeleri neden maden üretim sahasıdır? Bununla ilgili bir çalışmamız olacak canlı derslerimizde. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum.